Benim artık bunun mesleğim olduğunu, bu bunu benim bir aşkla yaptığımı, konu biraz kapandı yani.
Peki benim sizi ilk görmem, yani siz e, bayağı bir modelliklerde belli bir noktadaydınız ama ben konuya çok uzak bir tip olduğum için modaya yakınım ama modellik meselesiyle ilgili çok fazla şeyim yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Ben sizi ilk G Q'nun kapağında gördüm.
E tabii ki, tabii ki. Evet, evet, evet.
Kaç sene oldu?
Sanırım on iki sene olmuştur. iki bin on iki, iki bin on iki ilk, ilk kapaktı.
Oo. İlk G Q'nun kapağında Mirgün Cabas e, vardı o zaman e, ve görünce ben sizin Türk olduğunuzu düşünmedim.
Mirgün Cabas'la beraber yapmıştık. Evet. Hı hı, hı.
Dedim ki ay ne güzel bir yabancı model bulmuşlar dedim. Sonra okurken aa Türk, hadi canım dedim e, ve e, onun öncesinde var ama değil mi?
Evet. Evet.
Daha öncesi var.
Onun öncesinde var. Bütün ben, e, G Q kapağına çıktığımda bir beş altı senedir modellik yapıyordum zaten. G Q kapağı tabii ki de o dönem için özellikle çok... E,
G Q'nun ilk ve tek güzel sayısıdır o zaten biliyorsunuz. <laughs> Bir daha da G Q hiç asla güzel bir dergi olmadı.
ya çok teşekkür ediyorum. Ben böyle, e, bana o fırsatı verdikleri için hala teşekkür ederim. Çünkü o böyle başka bir açıdan yurt dışı ajanslar açısından da benim çok yolumu açmış. Çünkü yabancı menşeli bir dergi sizi kabul ediyor, kapağı taşıyor anlamında.
Hı hı. Daha önce Vogue falan yok muydu hiç?
Vogue hiçbir zaman olmadı.
Allah Allah.
Evet, Vogue Türk modellerine pek ilgilenmez. Ee, o neden olduğunu, neden olduğunu pek bilmediğim bir şekilde.
Hmm. Çok ayıp etmişler. Demek ki Seda, Seda, Seda'ya bu konuda bir bozuk atmamız lazım gördüğümüzde.
Bilmiyorum artık neden. E, ya bir ara genç modelleri hepsini toplu bir kapak yaptılar ama yani bütün bu işin gerçekten yapan herkes bilir ki modellerin devamlı kapaklarla desteklenmesi gerekiyor.
Vallahi çünkü çok güzel Türk modelleri var. Olması lazım.
Çünkü bütün onların yaptığı iş buna bağlı. O konuda e, zayıflar Vogue Türkiye. Belki başlarındaki insanlar yüzündendir. Yani Türk olanlar değil de yabancı olanlar.
Halbuki mesela ben yıllar önce Marie Claire'e kapak olmuştum şeyle beraber. E, Meltem Akarar'la beraber. Marie Claire o zaman e, Su Ayaksoy yönetirdi. Çok çok Türk e, modelle çalışırdı. Vogue ayıp etmiş.
Evet. Çünkü önceden dergiler modellerin e, gösterim alanıydı.
Aynen modellerin gösterildiği yerde.
Sonra oyuncuların oldu.
Evet, sonuncu. Türkiye'de öyle oldu.
Yani hatta ben şey, aslında yurt dışında da zamanla öyle oldu.
Oldu mu öyle?
Hatta ben hep şey dalga geçerim. Mankenlerin oyunculuk yapmasını istemediler ama oyuncuların hepsi mankenlik yapmaya başladı ve modellik yapmaya başladı.
Evet, aynen öyle oldu.
Orada çok ters e, bir şey döndü. Herhalde zamanla toparlanacaktır.